Buraya neden geldik ki şimdi?
Konuşmak için.
Ay, Kerim söyler misin artık? Neden getirdin beni buraya?
Ya burası senin sıkılınca geldiğin yer değil mi? Sana iyi geliyor ya.
Sana da mı iyi gelsin istedim?
Gel oturalım.
Neler oluyor?
Sanırım yoruldum.
Her şey üst üste geldi. Ve sen kendini koca karmaşanın içinde tek kalmış gibi hissediyorsun. Böyle sanki sen yıkılırsan herkes yıkılacakmış gibi. Durup kendini bile dinleyemiyorsun. Seni çok iyi anlıyorum. Bazen hayatın akışına o kadar çok kapılıyoruz ki yorulduğumuzu bile fark etmiyoruz. O karmaşaya sebep olanlardan biri de benim, değil mi?
Değilsin diyemem. Ama bu karmaşadan birini çıkarmak istesem kimi çıkarmak isterdim? Kimin uzattığı elini tutardım? Ben
Benim elimi tutardın. Peki neden, yani neden benim elimi tutmak isterdin?
Çünkü ben.